Hz.Yusuf aleyhisselam neden zindanı tercih etti? Züleyha'nın teklifine ya da diğer saraydaki kadınların tekliflerine karşı, o soyluların tekliflerine karşı neden ya Rabbi zindanı ver bana dedi? Rabbi sicnu ahabu ileyye mimma yed'uneni ileyh dedi. Bana zindan daha sevimlidir dedi bunların tekliflerinden. Çünkü muhafaza etmek istiyordu kendini. O riskli alanda kalmak istemiyordu. Yusuf Aleyhisselam da bir beşerdi kardeşlerim. Esbu ileyhinne diyor. Meyledeceğim diye korkuyorum diyor. Meyledebilirim diyor. Beşer sonuçta içinde o fıtrat var. Ama Hazreti Yusuf'u diğer beşerden ayıran, beşerden ayıran hususiyet ne? Onu iffet kahramanı yapan şey nedir? Yusufça bir iffet nasıl ortaya konuyor? Kendi iradesini ortaya koyabiliyor. İçinde olan bu hissiyatı hayır, maazallah diyerek baskılıyor. Maazallah sözcüğünü sadece Züleyha'ya kullanmadı. Kendi içinde bulunan nefsani şeytanın dürtülerine karşı da kullandı. Maazallah dedi onlara, kapıyı kapattı yani. Geçit vermedi. Onun için Hazreti Yusuf Aleyhisselam muhafaza etmek istedi. Onun için dedi ki zindana gideyim ya Rabbi. Olur. Sorun değil. Yeter ki ben riskli alanda bulunup da iffetimi kaybetmeyeyim. Bilmiyorum. Bugün düşündüğüm sizinle de paylaşayım. Yusuf Aleyhisselam'ın yerinde bu çağın insanı olsaydı, Züleyhalar davet etseydi ne yapardı acaba? Ne yapıyordu, ne yapardı? Bilmiyorum. Biraz da sokağa çıktığımızda görmek gayet mümkün sanki. Allah muhafaza etsin gerçekten bu konuda iffeti ortaya koyamadığımız, iffetsizliğin yaygın olduğu bir dönemi, bir çağı da yaşıyoruz. Bu soruyu da kendimize soralım yani. Ne kadar irade gösterebilirdik ayrı bir konu.